Abi sonuçta da isimler evrensel yani. Bugün sene bugün burada Yusuf'sun. Dışarıda Joseph.
Tabii abi yani baktığın zaman burada İskender'sin, orada Alexander'sın yani.
Ben en çok Hülya'ya şaşırmıştım.
İsa var bir de İsa.
Sen ben de şeye şaşırdım yani.
Hülya, Julia.
Eva ile Havva'ya şaşırdım mesela.
İsa ile de
Onlar biliniyor be oğlum.
Abi yok ya ben biraz daha
Jesus aynı.
Şey komik ama mesela burada Cebrail'sin, dışarıda Gabriel, anladın mı?
şeyim yani. <laughs>
Oğlum bir şey diyeceğim.
Hani o daha cool.
İsa ile Jesus aynı.
Tabii tabii. Yani mesela bak Bünyamin'sin. Bünyamin olduğunu düşün.
Bildi değil mi? Benjamin
Benjamin oluyorsun.
İsa
dışarıda.
Yani abi böyle bir şey olamaz
Şey de
eşittir Jesus.
yani.
basit, basit ama mesela Jasmine,
İsa da.
Evet tabii aynen.
Yasemin. Anladın?
Isaac, Isaac.
Isaac, Isaac ama sanki böyle Isaac daha
Isaac.
İsa'yı duydunuz mu?
cool gibi.
Tabii tabii daha cool abi. Daha neler neler var.
En çok
Bak bak,
Süleyman var,
bildiğim
İsa ile Jesus aynı.
Solomon var mesela.
Süleyman Solomon, o garip geliyor bana biliyor musun?
Garip geliyor değil mi? Tabii
Tınısı farklı sanki. Yabancıdaki tınısı daha iyi.
İsa'ya yurt dışında Jesus diyorlar.
ama yine güzel gidiyor yani.
Davut David. Ha?
Davut, aa abi o benim en sevdiğim ya.
En bilindiği bu.
Tabii. Davut David yani.
Ama Süleyman Solomon'da böyle Solomon bir tık sanki Süleyman daha iyi gibi ya.
Ya biraz böyle Solomon zorlama olmuş gibi değil mi?
İsa.
Yani doğru. Doğru söylüyorsun.
Bak Jesus'la İsa birbirinin şeyi aynısı.
Şey var,
Aynı isimler yani.
Ne var abi?
bu yabancı isimlerini seçiyorsun ya kendin.
Evet.
Kendi isimlerini.
Evet.
Senin benim nasıl olurdu acaba?
Aa, değişik olurdu.